Geldik fiilimsilere. Fiilimsileri ayrı bir kelime türü olarak değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. Şimdi fiilimsiler, eylemsiler dediğimiz arkadaşlar, sonda söyleyeceğimi başta söyleyerek devam edeyim dersime. Fiilimsiler cümlede yüklem olduklarını unutmayın arkadaşlar. Fiil gibi bir isimle başlamasına rağmen cümle isim cümlesidir. Ve fiilimsiler kelimede yapım eki görevini üstlenirler. Yani bir fiili anlamını değiştirirler, yapısını değiştirirler. İsim yapar, sıfat yapar, zarf yapar. Fiilimsiler üçe ayrılır arkadaşlar. Fiilimsi denmesinin sebebi nedir? Sebebi şu. Bakın, fiillikten tam kopmamıştır ama isme dönmüştür. Sıfata dönmüştür, zarfa dönmüştür. Yani ne kalıcı bir isim olmuştur ne de fiilliğini tam anlamıyla korur. İsim fiil dediğimiz arkadaşlar ma, yış, mak gibi şurada eklerini görüyorsunuz bakın. Bundan formüller yapmışlar. Ma, me, ış, iş, ış, mak, mek. Unutmayın arkadaşlar, bir fiilin fiilini fiilimsi olabilmesi için fiil köküne gelecek bu ekler veya gövdesine fiil olacak karşılaştığı nokta. Buradaki mameyi olumsuzluk ekiyle karıştırmayalım. Ve kalıcı isim olmayacak bakın. Giriş örneğine bakalım. Şimdi giriş şu tarafta dediniz. Girmek fiiline gelmiş güzel. Iş iş gelmiş güzel. Ama ne dedik? Fiilimsi ise fiilliğini nispeten koruyacak. Yani bir hareketlilik olacak. Ne diyelim bununla ilgili? Şöyle desek mesela fiilimsi olur ama işte salona girişimizi gördünüz mü? Giriş hani bir hareket belirtiyor ama bir yerde bir kavramın artık bir yerin ismi oluyor. Ona bir fiilimsi ifadesini kondurmayın lütfen. Buna dikkat edelim. Hani çok belirgin örneklerin dışında da başka örnekler de var tabii ki. Yani isim fiil, yani ad eylem ne demek? Fiile gelen biraz önce belirttiğim ma, ış, iş, mak, mek ekleri onu isim yapar. Bakın şiirlerini anlamayı bırakıp anlama, anlamak fiilken ma mevkiyle ne oluyor? Yaptığınız şeyin ismi oluyor. Ama durağanlık var mı? Yok bakınız. Onun bu konuda bakışı farklıydı. Burada da aynı şekilde. Bakmaktan fiile gelmiş, bakışı farklıydı. Bakış yapılan şeyin ismi ama hareketliliği devam ediyor. Aynı şey mesela yağış. Yağış aklıma geldi arkadaşlar.
Burada da fiilimsi ve isim olup olmama durumuna dikkat edelim. Dünkü yağış çok şiddetliydi dediğimiz zaman fiilimsi olur mu? Bence olmaz. Yağış, ne yapıyorsunuz? Burada hava olayını tarif ediyorsunuz. Bir hareketlilik yok. Ama şöyle derseniz yağmurun yağışını seyrettim dediğiniz zaman yağışı bir hareketliliği söz konusu. O yüzden kafanıza bu şekilde yerleştirin. Lütfen işte çakmak örneği gibi, kazma örneği gibi, dondurma örneği gibi sıradan örneklere takılmayalım. Bu işin mantığını kavrayın diye söylüyorum. Sıfat fiil, arkadaşlar bunların isimlerini de tam anlamıyla bilelim. Sıfat fiilin diğer adı ortaç. Bu da an ası mezar dikecekmiş. Çok bilinen, herkesin hemen hemen bildiği bir formül. Bu da ne yaparmış? Fiile gelirmiş. Aynı mantık. Fiili ne yapıyor? Bu sefer sıfat yapıyor. Sıfat neydi? İsmin önüne gelip onu niteleyen kelimeydi. Bakın ağlayan çocuk, tanıdık sima, bak yıkılası yuva, çıkmaz sokak, yapılacak iş. Anlaşıldı? Bu da ne yapar? Bu ekleri alarak zaten mantığını kurun. İsim fiilse isim gibi kullanılmalı. Sıfat fiilse sıfat gibi kullanılmalı. Zarf fiilse zarf gibi kullanılmalı. Burada dikkat etmeniz gereken arkadaşlar, şimdi bazı eklerin, bakın mazmez geniş zamanında olumsuz değil mi? Dık dik geçmiş zamanın birinci çoğul şahsı gibi değil mi? Eve geldik derken ki bu gelecek zaman, geçmiş zaman. Bunları sıfat fiille bunları karıştırmayalım. Karıştırmayacağınızı umuyorum zaten de. Bunlar biliyorsunuz fiillere gelir. Bunlar cümlede ne olur? Yüklem olur. Sıfat fiil yüklem olur mu? Olmaz. Yani sıfat fiil yüklem olur elbette. Hani kip eki alarak olmaz. Yani nasıl diyeyim? Sıfat fiiller zaman bildirerek kullanılmaz anlamında söylüyorum. Bakın arabayı arkadaki çıkmaz sokağa park etti. Şimdi buradan gördüğünüz üzere arkadaşlar sıfat fiili olduğu belli. Yoksa cümlede mazmez ne olur? Yüklem olur. Bu ama şöyle deseniz bu sokak çıkmaz. Artık geri dönün derseniz çıkar, çıkmaz. Yüklem olduğunu ve geniş zamanın olumsuz anlamda kullanıldığını görüyorsunuz. Veya söylenmiş sözler kalmadı artık dediğimizde söylenmiş sözler sıfat fiil olur ve son sözünü söylemiş dersek cümlede yüklem olur. Zaten dikkat ederseniz arkadaşlar cümlede fiile gittiğini görüyoruz. Kızarmış patates bakın. Karışır mı bu yani? Karıştırmazsınız asla. Bu sıfat fiil belli ki arkadaş. Kızarmış patatesleri tabağa koymuş desek <laughs> ne olacaktı? Koymuş, kip eki almış. Diğeri ise sıfat fiil görevinde kullanılmış olacaktı. Zarf fiil adı üzerinde kıymetli arkadaşlar. Zarf fiil de nedir? Bağ fiil.
Adı üzerinde derken yani zarf gibi kullanılan anlamda söyleyecektim. Bağ fiil, diğer adıyla ulaç, sıfat fiil ortaçlı unutmayın. Bazen o ismi verebilir. Burada da arkadaşlar Asiye Maden Dağı'nda ip bilmem ne yaptıkça falan diye onu da formülize etmişler. Arkadaşlar ezbere gerek yok. Bunun görevi de ne? Fiile gelen bu eklerin ken, a, e, alı, eli, madameden, ınca, ince, ara, kerek, madan, meden, ıp, ip, dıkça, dikçe. Ne zaman, nasıl, niçin, biliyorsunuz zarfı bulma soruları neydi bunlardı? Bu sorulara cevap verdiği fiilimsilere de biz zarf fiil diyoruz. Ne olacak? Mantık yine aynı fiile gelecek. Ölesiye seviyordu. Bakın. Ölesiye seviyordu. Fiile sor bakayım soruyu. Nasıl? Ölesiye gördün mü? Nasıl? Ne zaman? Ne kadar? Fiile gelmiş bakın. Asiye, esiye. Ken, ken. Fiile gelecek şart arkadaşlar. Uyurken. Uyumak fiil mi? Evet. Uyurken önünde bir zaman olabilir. Yanılmayın arkadaşlar. Bir fiil zaman eki aldığı zaman fiilini kaybetmez ki. Uyurken ne zaman? Bak soru. Gideli. Yine bakın ne kadar. Geze geze yorulduk. Nasıl yorulduk? A, E. Fiile gelmiş. Bize uğramadan gitmez. Nasıl? Bize uğramadan. Babasını görünce, ince ince ne zaman? Çamaşırları serip içeri girdi. Nasıl içeri girdi? Bakın zaten zarf fiil görevinde kullanılıyor arkadaşlar. Burada tabii bilmeniz gereken arkadaşlar bir fiilimsiler fiilden isim yapan eklerdir. Unutmayın. Hocam sıfat zarf oluyor diyordunuz. Zaten onlara sıfat zarf yapıyorsa onlar isim soylu sözcükler ya. O yüzden fiilimsiler yapım ekidir, unutmayın. Fiilimsiler cümlede yüklem olduğunda fiil cümlesi kabul edilmez, isim cümlesi kabul edilir. Bir cümlede fiilimsi var, bir de cümle varsa unutmayın arkadaşlar, o cümleler iki yargılı cümlelerdir. Fiilimsilerin olumsuzunu mame ile yapılır. Yani bir kelimenin fiilimsi olup olmadığını şöyle de anlayabilirsiniz. O formülü söyleyecektim, bak unuttum. Ona mame eki getirin. Nedir? Kardeşini üzmeye başladı. Bu fiilimsi mi, olumsuzluk eki mi, değil mi? Nasıl anlıyoruz? Mameye getirin, üzmemeye diyebiliyorsak fiilimsi. Ama diyemiyorsak artık isimleşmiş diyoruz. Örnek, mesela giriş örneğine vereyim. Giriş şu tarafta dediniz. Girişme şu tarafta denir mi?
Denmez değil mi? Mesela girişimizi seyrettiniz, girmeyişimizi seyrettiniz mi denir ama. Mame olumsuzu, olumsuz eki mameyi fiilimsileri anlamada bir yöntem olarak kullandığımızı unutmayalım. Fiilimsiler de bu kadar.